Evet arkadaşlar, civcivlerimiz büyüdüler, yürümeye başladılar. Ve tüyleri kurudu.
Evet, tüyleri kurudu. Bir günlük oldular. Artık 3 tane çıktı. Diğerleri çıkmamıştı zaten.
Arkadaşlar tüyleri dökülmesi hiç sorun olmuyor.
Evet, ilk başta doğduklarında tüylerinin birazı dökülüyor. Bir de yürüyemiyorlar. Genelde yatıyorlar. Yavaş yavaş yürümeye başladılar. Bugün az önce gördüm. Yem yemeye, su içmeye de başlamışlar.
Arkadaşlar Instagram hesabımdan da reels çekiyorum onlarla.
<laughs> Zeynep'in.
Görebilirsiniz, Zeynep Bas 371 adı.
Tamam Zeynep. Tamam, ben onu yorumlara eklerim Zeynep'in Instagram'ını. Zeynep'in Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Babamın da Civciv TV diye bir hesabı var.
Tamam, <laughs> onu da yazalım.
Çok bir şey yaptık.
Evet. Civcivlere video çekeceğiz bakalım Instagram'a.
Ben şimdiden iki tane yaptım. Bir tanesi civcivleri, birinde de oyun oynuyorlar.
Çok tatlı oldu bunlar. <laughs> Gidiyorsun.
Şu çok yumuşak bir arkadaşlar. Adını Canako koydum çünkü öpülmeyi çok seviyorum.
Çok tatlılar ve tertemizler.
Biz tertemiziz ama bize banyo yaptırmadın abi.
Hello, hello, hello.
Banyo yap.
Kirlensinler sonra yıkarız. Daha dur, daha bir günlükler.
Banyo, banyo.
Banyo olmaz. Sen bakalım. Git de çağır bakalım bunları şuradan.
Sana bakma.
Vay. Geliyorlar, geliyorlar.
Yok.
Çağır, çağır. Ben buradayım ya, onun için gitmiyorlar. Dur. Ben de geliyorum o tarafa. Kimse kalmayınca bak nasıl geliyorlar. <laughs> Hadi sen git o tarafa. Oradan çağır hadi. Git git git. Git git git, kapıya kadar git. Oturma odasının kapısına kadar git Zeynep. Gelin bakalım siz. Bunları ben biraz daha uzaklaştırayım. Gel gel gel, buraya gelin. Gel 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 gel. Gel sen de gel, sen de gel ufaklık. Şimdi ben de Zeynep'in yanına gidiyorum. Siz de gelin bakayım.
Baba sen bir yana git ben.
Gel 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 gel. Pıt pıt pıt.
Baba sen bir yere git, ben de senin oraya gelirim.
Geliyorlar geliyorlar.
<laughs> Koş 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 koş. Daha bugün yeni yeni yürümeye başladılar. Birinci gün.
Bu bayağı hızlı.
<laughs> O ilk çıkan mı acaba?
Hayır, en son.
En son çıkan mı bu?
Bu en büyük.
Ha, ilk çıkanın sırtı. Koy bir. Bu ilk çıkan sırtı çok sarı değil mi?
Evet.
Sonra biraz daha gri olan en sonuncu, siyah olan ikinci çıkan.
Şu. Bu ortancı.
Ortanca çıkan yumurtadan.
Ortancım benim.
Dur. Hadi şöyle telefonu takip ederek yürüttürelim. Şu tarafa git.
Baba sen bir yana git, sen de git.
Hadi beraber gidelim. Gel.
Dur dur. Aa, ben mi?
Sen gel, arkama gelsene. Sen varken gel, yürümezler şimdi. <laughs>
Ya sana ya bana geliyorlar.
Olmadı ki hiç. Kadraja sokamadım. Sen geri biraz hızlı gider misin? Hemen ışığa kadar git. Heh, gelin bakayım. Bıdı bık bık bık. Gelin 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 gelin. <laughs>
O en son gelene öpücük var.
Oo, siz artık uzun mesafe yürüyüşçüsü olmuşsunuz ya. Bir günde.
Bu saat 11 ve 10 arası da doğru.
<laughs> Evet. O 1,5 günlük oldu yani o zaman.
Şimdi derken ne oluyor ya bir
Pat pat. Aa, halıda ki çöpleri yiyor. Dur şu tahtada yürüyebiliyorlar mı? Tık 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 yapıyordu ya ördekler. Gel. Dur sen bu tarafa gel önce. Gel yanıma. Gelin bakın buraya.
En son gelene öpücük var bir de. En son kim geliyor bakalım.
Hı.
Bu öpülmek istiyor.
Şimdi bunları ben burada tutuyorum. Zeynep sen şu vestiyerin oraya git.
Aha, bu öpülecek.
Şimdi ben de geleyim seni görmesinler giderken. Heh. Oraya doğru tıkır tıkır yürüsünler. Gelin bakayım. <laughs> Ayak sesi pıtır pıtır pıtır.
En son gelen öpücük var demiştim.
Evet. Bir günlük kaz yavrularımız. Pufidik pufidik ve yumuş yumuşlar. Bunların isimleri ne olacak?
Şunun adı Yumi. Yumi bunun adı.
Yumuşlar. Minnoş köyde.
Minoş, Yumuş, Yumi.
Bunlar da mı aynı isimde olsun?
Evet, bu Minoş, bu Yumuş, Yumuş, Yumi.
O zaman bu minnoş, bu yumuş mu?
<laughs>
Bu da Yumi.
Yumuş, evet. Evet, çünkü onların isimlerinin birleşimi.
<laughs> Yumi.
Yumi.
Çok tatlı.
Bu minnoş. İlk doğan minnoş mu yumuş mu?
Minnoş.
Minnoş. Çok tatlısınız siz. Tüyleri yumuşacık. Birbirlerinin ayaklarını yiyor bunlar da.
Al. Ben yerim.
Hadi o tarafa doğru gidelim bu sefer de.
Sen git, ben arkadan yürüyeyim bakalım ne.
Tamam sen o zaman şu tahtaya koy üçünü de. Tahtadan gelsinler pıtır pıtır pıtır.
Pıtır pıtır gelsin.
Ama bu tarafa gel ki tahtaya doğru yürüsünler. Halıdan yürümesinler. Koş.
Pıtır pıtır pıtır.
İyi, bunların ayakları kaymıyor.
En son gelen öpücük piyaz.
<laughs> Tamam iyi canım sen de.
<laughs> Abartmayın mı?
Hı-hı. Daha yeni yeni yem yemeye başladılar. Su içiyorlar. Onun için henüz kaka yapmıyorlar fazla.
Arkadaşlar yeni bir yöntem buldum civcivli.
Arada bir saatte bir kere falan tuvalet yapıyorlar.
Ah! Şöyle nefesinizle şurada tutarak götürebiliyorsunuz.
Ha, kedi mi bu?
Kedi gibi taşlar.
<laughs> Olmaz. Kedi gibi taşınmaz bu.
Ben biliyorum ama göstereyim mi?
Elimi mi yiyeceğim? <laughs> Elimi yemeye çalışıyor.
Yedim biraz civcivi. <laughs> Benimki de çiçekleri yapacağız. Ben tek kaldım, ben tek kaldım diyor.
Aa, elim elim.
Gel sen de tek kalma.
İş iş iş. İş iş parmağım. Oy oy parmağım. Parmağımı yiyorlar, imdat.
<laughs>
İmdat.
Gel çiçeğimi ye.
Hadi. Sen koy şuraya. Üçünü de koy.
Baba bekle, ayağını yiyeceğim baba. Benimkini ye, benimkini ye.